Şu anki motivasyonunuz ne? İnsanların neye odaklanması gerektiğini düşünüyorsunuz? Daha doğrusu siz neye odaklanıyorsunuz da dünyanın en önemli kongresinde bu kadar insanı ikna edip bu konuşmaları yapabiliyorsunuz?
Yani şöyle söyleyeyim, biz bundan birkaç ay önce Beyaz Saray'daki birkaç arkadaşımızla görüştüğümüz zaman bize söyledikleri şey, yani bu Türkiye'deki mağduriyetleri teker teker detay vererek anlatın ve bu insanların kalplerine dokunur. Çünkü şu an baktığınız zaman eğer Türkiye'de demokrasi yok dediğiniz zaman şu anda yaklaşık 50, dünyadaki 50 küsur ülkede demokrasi gerçekten yok ve Türkiye'de bunlardan bir tanesi. Ama böyle teker teker anlattığınız zaman, oradaki insanların, oradaki kardeşlerinizin ne dediğinizi anlattığınız zaman bu gerçekten insanların kalbini çok derinden etkileyecek demişlerdi. Bir de ikincisi, yani şöyle söyleyeyim, oradaki arkadaşlarımız yani gerçekten bizim birer kardeşlerimiz artık. Ya onların orada duyduğu acıları biz de buralarda gerçekten hissediyoruz. Hatta bu en son kongrede yaptığımız konuşmadan sonra bu milletvekillerinden bir tanesi dedi ki ya keşke aileni biraz daha anlatsaydın dedi. Ya ben de dedim ki ya benim ailem şu anda içeride değil, dışarıda. Şu anda bizim içerideki kardeşlerimiz şu anda benim ailemden daha da çok zor durumdalar. Onun için ilk başta onları anlatmak istedim. O daha da bir etkilendi gerçekten. Çünkü orada yani kardeşlerimizin içeride yaşadıkları olsun, dışarıdaki aileleri olsun veya gaybubetteki kardeşlerimiz olsun. Yani biz burada gerçekten onları hissediyoruz. Hiçbir şekilde ya biz Amerika'dayız, rahatız falan hiçbir şekilde değil. Yani onun için Allah'a şükür bize anlatabildiğimiz kadar oradaki kardeşlerimizin sesi olmaya çalışıyoruz. Bunun üzerine de inşallah oradaki bütün milletvekilleri, şu an o toplantıya, bizim toplantıya katılan bütün milletvekilleri Biden'a bir mektup yazmak istiyorlar. Ve şöyle, bu kadar ülkesinde bu kadar zulmeden, bu kadar haksızlık yapan, bu kadar hukuksuzluk yapan bir insanı siz nasıl Beyaz Saray'a çağırırsınız diye bir mektup da yazacaklar Allah'ın izniyle. Onun için güzel şeyler oluyor. Oradaki kardeş, burada dünyanın bütün gözlerinde kardeşlerimizi anlatma fırsatımız oluyor. Ve sadece şöyle söyleyeyim, oradaki mağduriyetleri değil de şu anda hizmet hareketlerinin şu anda sadece Amerika'da da değil, dünyada yapılan birçok faaliyetlerini de anlatma fırsatımız oldu. Onun için sadece böyle şu anda yaşanan haksızlıklara değil de şu an dünyadaki birçok böyle hani açılımları olsun, şu an hizmet hareketinin işte dünyanın birçok farklı taraflarında ülkemizi, bayrağımızı nasıl güzel temsil ettiğini anlatma fırsatımız da oldu Allah'a şükür. Onun için yani çok güzel şeyler de oluyor. Pozitif şeyleri de Söyleyeyim. Onun için Allah'ın izniyle bakalım, bu sadece hani konuşmada belki ben ve Abdülhamit abi önde gözüküyor olabiliriz ama Abdülhamit abinin dediği gibi arkada birçok böyle bizim kardeşimiz hani belki günlerce, aylarca sırf bu toplantı olsun diye, sırf bu konuşma olsun diye çok büyük emek harcadılar. Ve orada şu 150 tane kardeşimiz ofis ofis gezip senatör ofisleri olsun, milletvekilleri ofisleri olsun, oradaki kardeşlerimizin sesini duyurmaya çalıştılar.